Şimdi bu mavi ekran çıktı, onu sildim. Aç lan kapıyı. O çeker hayvan mısın? Nesin, aç şunu artık. No. Hacker'lığa bayılıyorum ya. Abi şimdi C S G O oynuyorum. Boş. Antiteröristlere göndereyim. Ne? Boş antiteröristlere göndereyim. Lan adamın kafası yarıldı bildiğin. Teslim olun her lan. İçeride üç kişi var. Tamamdır. Ne vuruyorsun la? He, Allah. Heh. Gel bak. Nereye götürdü la bu beni? Bak hiçbir şey yok. Bak götü bir düşman gelmişmiş. Hiçbir şey yok. He, ağzına burnunu kıracağım. La. Komutanım sana nasıl kıydılar canım benim. Hepinizin kökünüzü kurutacağım. Birinizi bırakmayacağım lan. Buranın kralı benim. Ha, ha. Oldu mu? İyi oldu mu? Uy. Allah. Bitti mi adam? Buna dur. Gıcık hacker çocuk veletler her zaman adamları çıldırtmak için iş başında oluyor. Bunlar dur deyin sizde. Tamamdır kardeş. Şimdi bombayı kuracağım. Ya gerizekalı ne yapıyorsun lan? Tab bilgisayardan C S G O oynuyor. Bu da kendi kendine ne yapıyor lan? Bu zaten uyumuş. Bittin oğlum. Öldüm lan, tamam öldüm. Öldüm. Gerizekalı. Bittiniz oğlum siz. Ayağım kaymaz. Oy. Allah. Ne yapalım hocam? Hem, öldürün. To Evet, tamamdır. Hallettim. Şimdi bakın bu adam sürekli bu anti teröristleri gönderiyor. Bunu öldürürsek rahatlarız. Bombamızı da rahat rahat dururuz.